Arkadaşlar selamünaleyküm. İstanbul MOTOKİNG kanalımıza hoş geldiniz. 2012 model PCX 125'imiz var. Yapacağımız işlem, biz burada notunu aldık. Arızaları okuduk. 3 adet arızamız var. Silmedik. Soketten girdik. Görebiliyor musunuz? Aynen. Soketten girdik. Şimdi kontağı açacağız. Geçmişe dönük arızalarını göreceğiz. 10, 11, 12, 10, 20, 1, 2, 29, 52. Şimdi tekrar başa döndü. En küçükten başladı, en büyüğe doğru sırayla devam ediyor. Bunu yaparken fişimizin birini çıkartıp tekrar geriye takıp o saymaya devam ederken kontağı kapatıp açıyoruz. Bekliyoruz. Bu lamba artık hiç sönmez. Kapatırsın, açarsın. Tekrar çek yapar, sönmez. Arıza yok demek istiyor arkadaşlar. Geçmişe dönük arızalarımızı da sildik. Soketi açtık. Bu motorun farklı işleri de vardı. Beyin soketi falan da bozuktu. Söküktü sağ solu. Seleyi de sökmüştük. Sökükken böyle daha rahat görünüyor diye bu şekilde video aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Paylaşmak istedim. Kanalımızı izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim herkese.